Tekno Online'dan herkese selamlar. Yapay zeka kodlamayı ortadan kaldıracak. Sakin olun. Bu sözler bizim sözlerimiz değil. Bu sözler tamamen dünyanın en akıllı ve en zengin adamı Jenseng Huang'ın sözleri.
Sen kim oluyorsun kardeş?
Huang otuz yıl önce iki yüz dolara Nvidia şirketini kuruyor. Tabii ki teknolojinin gelişmesi ve yüksek F P S'li oyunların çıkmasıyla bilgisayar gereksinimlerinin de yükselmesi gerekiyordu. Huang da tam bu noktada devreye giriyor. bin dokuz yüz doksan üç yılında kurduğu Nvidia'da büyük gelişmeler gösteriyor. Şimdilerde iki yüz milyar dolar değerine ulaşan Nvidia, Apple, Microsoft, Amazon gibi dünyanın en büyük teknolojik firmalarını sollayarak adını tarihe yazdırıyor. İlk yapay zeka terimi ise bin dokuz yüz elli altı yılında İngiltere'de bir konferansta ortaya çıkıyor. bin dokuz yüz altmış altı yılına gelindiğinde Joseph Weizenbaum insanlarla sohbet etmek için doğal dil işlemeyi kullanan ilk geveze robotunu yaratıyor.
Men are all alike.
In what way? Can you think of a specific example?
Yapay zeka tabirinin ortaya çıktığı dönemle bin dokuz yüz seksenler yapay zeka araştırmalarının hem hızlı büyüdüğü hem de mücadele ettiği bir dönem oluyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında bilgisayar bilimcisi Richard Valance Alice adını verdiği robotu tanıtıyor. Birçok gelişmeyi arka arkaya sıralayabiliriz tabii ki. İlk evcil oyuncak Furby, NASA'nın Mars gezegenine indirdiği Spirit ve Opportunity, Apple'dan Siri, Oğuzhan Uğur'un da programında konuk olarak ağırladığı ilk iletişim kurma yeteneğine sahip olan Sophia.
Then arrogance, isn't it an emotion?
iki bin on dokuz yılında OpenAI, ChatGPT olarak adlandırdığı, istediğiniz her şeyi sorduğunuzda yanıt alabileceğiniz bir yapay zeka robotunu piyasaya sürüyor. Gelelim Jenseng Huang'ın söylediği sözlere. Kodlamanın dili ise çok farklı. D. İnsanlar kodlama diline hakim olabilmek için yıllarını harcayabiliyordu. Jenseng Huang da yapay zekanın hızlı bir şekilde kaydettiği ilerlemeler sayesinde kod yazmayı öğrenmenin artık teknoloji sektörüne girmek isteyenlerin önceliği olmamasını söylüyor. Nedenini ise şöyle açıklıyor.
Um, everybody should learn how to program. And in fact, it's almost exactly the opposite. It is our job computing technology such that nobody has to program and that the programming language is human. Everybody in the world is now a programmer. This is the miracle of artificial intelligence.
Son iki yılda yapay zekanın gelişimini göz önüne alacak olursak bir tek kodlama değil birçok meslek grubu işsiz kalacak gibi duruyor. Huang abimiz açık açık yazılımcılara ihtiyacın bittiğini söylemese de yapay zeka tarafından çok daha rahat yapılacağını söylüyor. Peki sizce yapay zeka kodlamayla birlikte hangi meslek gruplarını saf dışı bırakabilir? Yorumlara yazın.